Merhaba arkadaşlar, benim adım Emre Ömer, yanımda Yasin var. Bu gülen piç Yasin. Başladım ben bundan sonra videoya <laughs> başlayayım.
Devam et.
Tamam, başladım. Bundan sonra geri dönüşü yok.
Ya Allah ya bismillah.
Bu 10. çekişimiz. Kamerada sıkıntı. <laughs> Kamera karşısında konuşamıyoruz.
Ne yapayım? Ya gülme geliyor. Bırak ben oynayayım.
Bekle lan. Ha, yükleniyor.
Görüntüyü versene.
Verdim.
Sağ sol. Bak öyle başlayacak.
Başlamadım lan. Bekle, görüntüyü kapattım. 3, 2, 1.
Sağ sol.
Oyun hakkında bilgi vermek istiyorum. <laughs> Çok seksi konuşuyorum nedense. Yetimhanede 8 tane oyun.
İlk görevimiz yetimhanede 8 tane ayı toplama.
İlk görev değil ki. Görevin tamamı zaten o.
Ama 7'ye gelince önümüze birden çıkıyor.
Hı hı. Oyunda 7'den sonra <clears throat> pardon. Gıcık tuttu. 7'den sonra devam ettiremiyorsunuz. Çoğu YouTuber'da izledik bunları. Bize çekesimiz geldi. Çekesimiz geldi. <clears throat>
Girdim.
7 tane topladıktan sonra direkt avlıyor sizi. Buluyor. Çok kolay buluyor. <clears throat> Az önce bir tane çekmiştik aslında da.
Ben nereye gideceğimi bilmiyorum lan.
İlerle oğlum.
Yalnız şöyle bir şey var. Slenderman peşinize gelince hızlı koşma.
Efekti gidiyor.
Çok. Aynen. İlk ayımızı topladık.
O yüzden koştuysanız koşunuz, başka hiçbir şansınız yok.
Aha, ışıklar patladı. Sıçtığımızın resmi unsuru.
Az önce oyun bir an kıpkırmızı mı oldu lan? Öyle geldi.
Işıklar patlıyor ya. Oyunun sesi artıyor bu arada.
Artıyor artıyor böyle falan.
Korkunç yukarı çıksın, ekrana yumruk atarım lan. Lan çık çık.
Tahtada yazanı söyleyeyim. Önceden baktım oyun için. Benim elimde bir tane çubuk var. Bu çubuk çok kutsal mı? Öyle bir şey diyor. Pick up the sticks. Öyle bir şey vardı. Mage diyordu.
Haydi bismillah.
Bu.
İleride karşıma çıkacak biliyorum.
Ya çıkmıyor. 3 ayıcıktan sonra ayıcık. Hemen bismillah.
İyi.
Girdi girdi, adamı girmiş. Help. Ah sana help.
Help, yardım. Gerizekalı oraya yazana kadar kaçsana. Ne var milletimize? Aha bak buradan geri dönüşte arkama bir bakacağım. Siz de şahitsiniz. Slenderman gelecek.
Arkana baka baka, arkana bakmayarak git. <laughs> Oyunun daha iyisi.
Şimdi bakıyoruz. Aha, haydi bismillah.
Allah bismillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Ne biçim?
Lan hızlı koş lan.
Lan kırdım lan, klavyeyi kırdım. Höst.
Kaç lan kaç.
Korktun mu lan?
Korktum lan ki. Aha ayıcık.
Ben bir an böyle oldum. He, sallandım öyle. Da içimden böyle karıncalanma oluyor ya. Mesela aha amca ağzını açmış. Yasin. Ver hakkı.
Gece uyuyabileceğim onu da bilmiyorum.
<clears throat> Mal mısın ya? Slenderman ya.
Slenderman.
Silendi. Silendi. Abi Nuri Alço gibi geliyor. Şöyle kollar bu tarafı. Dırıt, tıt dırıt. Şu tarafta bak, şu tarafta bir tane var.
Amca. Amca.
Koşsana. O tarafta oğlum. Ayıcık var.
Şurada.
Aa.
Slenderman.
Şu tarafta bak. Aha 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 aha.
Aha. Nuri Alço geliyor. Aa, lan.
Bak bana.
Karıncalandı. Karıncalandı. Karıncalandı.
Nereye dönüyorsun ya? Çıkmaz sokağa çıkıyor adam. Çıkmaz sokağa çıkıyor.
Oha resmen yavşadı.
Ağacın arkasına saklansak.
Vaa! Kaç lan kaç.
Oha ne biçim titredi lan.
Messenger'da titrerken bile böyle olmuyordu. La oradan da geliyor. Kaç kaç kaç.
Messenger'da.
Sene 2009 Sanalika sev aranır. <laughs>
En çok oynadığınız oyun nedir? Sanalika.
Sims 3.
Sims 3 mü?
Sims nasıl bir oyun?
Hiç oynamadın mı? Telefonda? Tablette? Oğlum sosyal ağ kuruyorsun kendine. Oyunu çıkaranlar ilk başta var ya, sosyal deneyimi sıfır olan insanlara satmış oyunu. Sırf. Ay yazı. O diğer oynadığımız oyunda yoktu orada yazı.
Belki buraya gelmemişizdir.
Sıçtığının alametidir bu.
Sıçtım cevap alametidir.
4. 3 tane topladıktan sonra karşınıza direkt çıkacak. Kesin, emin.
Aynen.
Sonra...
Aa, bismillah.
<laughs> Osurdum lan piç.
Hayır. Ama çok korktum.
Ben böyle.
Acayip korktum lan. 5 dakika olmuş. Sen alacak mısın?
Aa orada bir tane vardı. Git alsana onu.
Yok.
Aha YouTuber. 8, 6, 5. Abi karşıya dön. Karşıya git. Bak kesin sağında çıkacak. Bak kesin.
Hayır.
Bak şu sağa git. Bak sağda bir tane var.
Gözümü kısarak oynuyorum.
Yemin et. O yüzden malca oynuyorsun. Abi karşıdakini alsana.
Hayır. Abi şimdi bir yerden çıkacak ama.
Bir yerde ceset var.
Slenderman.
Slendy, Slendy.
Slenderman.
No Slendy, no.
Aha orada.
O ne biçim korkuttu lan abi yani öyle.
Oğlum çok korktum ya.
<laughs> Ya Allah ya bismillah.
İmanlı oğlum, korkuyorum.
Ya Rabbi şükür.
Emre 6 dakika olmuş.
Ya kanka sen oynayacaktın. Bana niye Emre söylüyor? <laughs> Aynı yerde dönüp dolaştın, farkındasın değil mi?
Hayır, başka bir kapı bu. İnşallah. Lan!
Önüne çıkmasın için ediyordu.
Hayır! Bismillah. Lan lan lan! Kaç kaç kaç.
Sıkıntı yok. <laughs> Ha, sıçtın.
Yok.
<laughs> Oradan çıkacak bu sefer.
Aa.
Soldan çıkacak. <laughs> Yandan kaçmak iyi. Abi o 7.'yi almamanın için çalışıyor biliyor musun? 6. mı 7. mi ne?
Slenderman.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakma lan.
Bismillah bismillah.
Önüne bak, önüne bak, önüne bak.
Aa, kaç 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 kaç.
Lan çıkmaz sokağa çıktın. Çıkmaz sokağa çıktın.
Emre kaçıncı yapışım bu ya? Şimdi çıkmaz.
Sağ. Şimdi sol.
Ha.
Sol. Sol. Şimdi tekrar sol.
Ha.
Orada bak bir tane var. Onu al. Almışız. Bas.
Emre Allah belanı versin seni.
Tövbe de lan. Abi hepsini çalıyor mu bu? Ne yapıyor?
Ben gözüm.
Geldik mi buraya? Bismillah.
Şeytan.
Ay gitti o Emre zaten.
Şimdi baştan başlayacağız ya.
Yok be.
Bir de ye.
Bölüm bu kadar ya.
Bir daha. Bu sefer Emre oynayacak. Bakalım kaç tane.
Ne ben mi? Yani.
Sırasıyla oynayalım Emre. Yarına kadar.
<laughs> Tamam hadi. Yanana kadar. Yanana kadar.
Ya ölene kadar.
Oyunu zaten biz proyuz. O yüzden yanana kadar diyoruz falan. Ulan ne korktun lan sen?
Ama YouTube'da izlediğim videolara bakılarak kimse bu bölümü bitiremiyor.
Kim? Ulan zaten bir bölümlük oyun lan. İndi oyun. Ben bir daha şarkı söylemeyeceğim.
Elementi.
8 dakika.
Canım sıkıldı. Neyse oynamasak mı biz? Kanka ama 15 dakikalık yapacağım ben, tamam mı?
Yapalım.
Şu.
Oğlum ölene kadar ya.
Yok oğlum 15 dakikalık yap.
Oğlum bir sen oynayacaksın işte, bir ben oynayacağım.
Bak 30'a bak 15 dakikaya geçerse kapatırım. Direkt kapatırım. Nedeni? Upload'u bana girecek çünkü. 0.1 upload hızım var lan. Bu bir tane Facebook'ta resim paylaşsam 5 saat sürüyor.
Benim bilgisayar açılmadan kapanıyor. <laughs>
<laughs> Açılmadan kapanıyor. O nasılmış? Gel azıcık sohbet edelim. Nasılsın? Bugün günün nasıl geçti?
Slenderman seni sikecek. <laughs> Aha.
Allah bismillah.
İmana geldi.
Aykut Sönmez. Aykut Elmas pardon. Şey vardı ya, banyoda duş alıyor falan. Bismillah.
Bak Slenderman kardeş. Ezan okunuyor.
Ezan da. Ezan bitiyor falan, tam önüne çıkıyor. Çok şey olur lan. Oyuna alıştım. Ne tarafta olduğumu biliyorum artık. Bir an önüne Slenderman çıkıyor. Yarabbi sabır, yarabbi sabır.
Çıkabilir.
Yok lan, burada çıkmaz. Daha 4 tane olmadı ki, bismillah.
Heh, burada çıkar.
Ha burada çıkar. Bunlar eminim. Ha. Gitmesem mi lan ben?
Git. Çıkmazsa sokağa gireceksin. Şimdi buradaki ayıcığı alacak. Sokağın başına gelecek.
Sonra bir an çıkacak. Ondan sonra ben oyunu bitireceğim. Çık çık.
Hı. Her iddiasına girerim.
Ya çıkacak. Bundan sonra çıkacak eminim. Dur şu an ben tırstım ha. Ayaklarım titriyor.
Arkana bak.
Ya niye arkama bakayım?
Ya arkana bak be.
Ya niye arkama bakayım ya? Korkmak istemiyorum ben belki.
Ben sana bitirmiştim lan ben oynarken.
Bitirmiş. Ulan zaten 5 tane bırakmışsın lan sen zaten bana.
5 tane bırakmışım ve sen hepsini bitirmemişsin. Bana 4 tane kalmış. Öyle mi?
Evet bir tane hiç aldım işte.
Aa.
Dondu. Niye dondu? No slendy. No slendy. Abi en nefret ettiğim oyunlardan birisi şeydir. Indie game. Indie korku oyunu.
Diğer Slenderman videosu da çok kötüydü ya. O birden çıktığı için
Ay Slenderman değildi ki abi o ya. Bir an çıktı ben böyleyim. Horror Screen. Aa niye bir an depar attı? Karakter.
shift'e basılı tutuyorsun çünkü değil mi? <laughs>
Değil.
Adam dinlendi.
Ulan ikide bir.
Ve geriye bak. O kadar korkunç değildi lan.
Lan o tarafta.
Az önce öyle o zaman Slenderman'le cirit oynuyordum.
Oha nereye gitti lan bu? Nasıl ki? Bir an önüme.
Işınlanıyor ya.
Lan ışınlanmasın daha iyi lan.
Ha.
Abi peşinden takip etse daha korkunç olmaz mıydı?
Takip ediyor zaten.
Ay, öyle ışınlanarak değil. O tarafta gördün mü az önce?
Yo.
Tamam ben videoda gösteririm.
Tamam.
Uzaylı göstermiş yani. Uzaylılar gösteriyor ya. Du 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 filan. <clears throat>
Slenderman.
Kaçtaydık lan? 12 dakika olmuş oğlum, bu bana girecek. Ne yapıyor lan? Yok almış. Dur dur.
Aa, bismillah, bismillah.
Bismillah bismillah bismillah.
Şuradan, şuradan, şuradan.
Ya abi çıkmaz sokak.
Basılı tut, basılı, basılı.
Basılı tutuyorum şu an. Nereye?
Aa, bismillah.
Bismillah.
Lan imana geldik.
Lan <laughs> şaşırdım lan. Tam sıkıntı yok.
Slenderman. Slenderman.
Slenderman.
Çıkmaz sokak.
Hassiktir yemin et.
Eğildim şurada.
Bismillahirrahmanirrahim. Boşaldım artık.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Tutam.
Kapat videoyu.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Cling, cling, all the chains, the last sound that you're here.